Siz sadece sonbaharın güzel anlarını yaşamaya odaklanın, dedi karga. Nasıl olsa kış benim baharım. Bana özlediklerimi geri verin. Sesimi hiç almayın. İnsanın ruhunun başına gelenler Ademin tarlasından çıkan taş gibidir. Kalbin acıyınca geçer. Belki yarası bir iz bırakır. İnsan unutur. Güneşin yüksek tepelerden eriyip nehir olup taşarak, koşarak geldiğini. Donmayan suya su deme hiç diyenler, şair gözüyle görenler, dünyanın düz mantığına inanmadılar hiç. Sefilcil bir komediydi. Rüzgarı bilmeyenler, denizi hiç görmeyenler, ışığa çıkarılmayan saksı, çiçekse toprak olurdu. Söylemediklerini söylediysen sen, yaşayamadıklarını yaşadıysan, delilik sende kalsın. Onlar sadece işine gelirse gelip senden hırkanı ister. Üşüdüğünden değil, işine yaradığından hiç değil. Kötünün payına düşen budur. Artık ulaşılmıyor. Bir ateşti ruh. Yandık görmediler. Söndük hiç duymadılar. Ama ne zaman yaktıysak koşarak gelenler yalın ayak kaçtılar. Ten sıcak, bir ölünün mırıldayışında dudaklar. Ses aynadan kovulanlardan geliyor. Aşkı bilmeyenler yaşamadan bilmeyene gitmiyor. O yüzden efsun diye bir şey var. Sır sessizlikte yankılanıyor. Ya lal olmalıdır diller yahut bülbül. Ya yanıma yahut uzak. Ya günsündür yahut gecesi bu gökyüzünün. Lakin aşk soğuk yastıklara sığmıyor. Pencereden balkona. Bir sabahı var bu sözlerin. Soğuyan sonunda buz oluyor.